Evet, bugün on iki Mayıs iki bin on beş. Burası Aydın e, Atça, Nazilli Atça, Aydın, Aydın ha, Sultanhisar Atça e, beldemiz oluyor.
Mehmet Karakol. Ha evet. At, Sultanhisar Atçı. Sultanhisar
E, üreticimiz Mehmet e, Karakonuk Beyefendi.
Karakonuk.
E, yaprak dökülmesi, konumuz yaprak dökülmesi. E, ağaçlarında yaprak dökülmesi olduğunu zeytin ağaçlarında gören Mehmet e, Karakonuk Beyefendi bayimizden e, aldılar, kullandılar. Mehmet Bey, e, yaprak dökülmesiyle alakalı ne o gördük? Yani iki bin on beşin aşırı soğuklarından yapraklar döküldü. E, nasıl bir sonuç gördük?
Evet. Dökülmeden yani bu sene yani ilacı kullandıktan sonra gayet gayet güzel gelişme yaptı ağaçlar.
Evet. Rekor gelişimi. Evet.
Yani şu andaki durumu belli zaten.
Evet. Şu an e, bunlar e, soğuklardan zarar gören yapraklar. E, bunlar zaten döküyor halde.
Evet.
Ancak e, yapraklanma nasıl arttı? Bu şu yeşillerin tamamı yeni çıktı. Doğru mudur yani?
Evet, evet, evet.
Yakından çekelim şöyle. E, ha, şöyle gördüğünüz şu yeşillerin tamamı yeni çıktı. Yapraksız olan bir bahçeydi. Dolayısıyla e, ağaç küçük olduğu için de etkisi daha fazladır. Ancak daha büyük bir ağaç olsaydı biraz daha daha yavaş denge sağlayacak.
Evet.
Çünkü yani büyük ağaçla küçük ağacın kendisini göstermesi bir değil.
Evet.
E, Mehmet Bey, bu sıradaki şöyle ağaçları da verdik yani şekilde.
Tamam.
E, ha, var.
Daha da ileride var birkaç tane vereyim. Onlar da güzel gelişti.
Hepsini kurtardınız. Yani rekor gelişimin ağaç kurmasıyla alakalı becerisini beğendiniz mi?
Valla şu anda beğendik. Beğen, beğendik yani uygulamayı yeni yapacağım zaten. Birkaç tane daha ağacım var.
Evet. Biraz yaklaşın.
Bu uygulama yapacağım nasip olursa. İki tane daha ağacım var. Onları da yapacağım.
Evet. iki tane daha ağacınız kaldı.
Evet.
Onları da uygulayacaksınız. Al Mehmet Bey. Ha.
Şu ağaç mesela tamamen kuruyordu.
Evet.
Fevkalade gelişmesi var.
Şu ağaç.
Ha, bak.
Bakalım.
Kaç yerinden kestik.
Evet.
Şu anda gayet gayet güzel.
Kuruyan kaç yaşında bu Mehmet Bey?
Bu aslında on yaşından aşağı değildir de yalnız e, kuruma yaptığı için gelişmedi yani.
Gelişememiş. Siz bunu iki ay önce verdiniz, doğru mudur? İki ay.
İki, iki, iki aya, iki ay falan, evet.
İki ay gibi süre oldu verdiniz ve iki ay içerisinde kuruyan bir ağacı durdurduk.
Şu andaki bak uçtaki kurumalar bilen yani iyileşti yani.
Evet, bitti. Bitti. Sürgünlerini aldık.
Evet.
Ağacımız gayet taze ve canlı oldu.
Evet, evet.
Mehmet Bey, hızlı bir yağmur yağışı başlayacak herhalde.
Tamam.
Sağanak yağışı.
Evet.
Ee, inşallah doluya dönmez çünkü şey yapıyor.
Yok yok durmaz. Şu ağaç da öyle.
Ee, Mehmet, aynı şekilde o ağacı da bakalım.
Bak.
Buyurun gelin.
Şu, şu ağaç gayet güzel gelişti.
Ha. Evet. Mehmet Bey, şimdi şöyle ağacınızı kurtardık. Bu ağaçları tekrar bir daha, evet, kuruyordu.
Şu, şu ağaç mesela çok kuruma yapıyordu. Ben uçlarından kırdım.
Evet.
Şu andaki gelişmesi gayet fevkalade.
Gayet başarılı.
Her tarafından patladı yani.
Evet. Şimdi Mehmet Bey, tekrar bir daha rekor gelişimi iki yıldan önce kullanmanıza gerek yok.
Şu anda. Evet.
Yani bu artık kurtulmuştur. Size tavsiyemiz ha, iki yıldan iki yıla çok az da olsa kullanmanız. Yani şu an kurumak için kısmi olarak biraz fazla vermiştiniz ama şu an için artık bundan sonrası için gerek yok.
Evet.
Tamam.
Evet. Bak şu anda bak mesela kuruyan yerlerinden sonra canlandı bunlar.
Evet. Canlandı.
Hep canlandı.
Yaprak dökülmesi konusuyla haliyle.
Evet.
Şu an Mehmet Bey çok teşekkür ederiz. Yağmur yağıyor.
Evet.
Ee, Aydın Atça e, burası e, on iki Mayıs iki bin on beş yaprak dökülmesini durduran, ağaç kurumasını engelleyen rekor gelişim e, Mehmet Karakonuk. Çok teşekkür ederiz.
Çok memnunum. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Yani şu iki üç ağaçtan